Evet arkadaşlar, daha önceki derslerimizde şart yapılarını görmüştük. Bu dersimizde döngüleri göreceğiz. Döngüler bir program dilinde olmazsa olmaz yapılar. Döngüleri ne amaçla kullanıyoruz? Kısaca onlara değinelim. Şimdi C# dışında birçok dil biliyorsunuz. Java, C++, PHP, Visual Basic gibi tüm dillerde bu döngü yapıları vazgeçilmez yapılar. Bir program dili öğrenirken zaten ilk önce değişkenler üretiyoruz. Sonra şart yapılar, sonra döngüler şeklinde ilerliyoruz. Genel olarak bütün program dillerinde yukarıdan aşağı doğru bir komut sırasının işletimi söz konusu. Önce işte birinci komut, sonra ikinci komut, sonra üçüncü komut diye ilerliyor. Siz mesela hatayı çözerken ilk önce yukarıdan başlayıp sonra aşağı doğru ilerliyorsunuz. İlk önce mesela diyelim ki ikinci satırda hata yaptınız. İkinci satırda altını çiziyor. Oradaki hatayı çözdükten sonra beşinci satırdaki hatayı çözüyorsunuz. Bu şekilde yukarıdan aşağı bir ilerleyiş söz konusu. Şimdi programda bazen belli kodları tekrar tekrar işletmemiz gerekebilir. Bu durumlarda döngüleri çok yoğun bir şekilde kullanıyoruz. Ve bu işlem bizi bir nevi işleri tekrar tekrar yapmaktan kurtarıyor ve zamandan kazanç sağlıyor. Döngüleri mesela şu amaçla kullanabilirsiniz. İşte birden 100'e kadar, birden 10.000'e kadar sayıları siz belki elle toplayabilirsiniz ama siz bu işi bilgisayara bir milisaniyeler seviyesinde yaptıracakken niye bunu elle yapabilirsiniz? Bilgisayar size bu ortamı sağlıyor. Bir program dilinde iki satır kod yazarak insanın yapacağı bu hatayı da önlemiş oluyorsunuz. Zamandan da kazanmış oluyorsunuz. Mesela diyelim ki bir şirketimizde 100 kişi çalışıyor. 100 kişinin yaptığı harcamaları sizin mesela bir sisteme kaydedip oradan mesela toplamını almanız gerekiyor. Döngülerle bu işlemi çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Bir dosyadaki bütün sayıları toplayıp ortalamasını alabilirsiniz. Toplamını alabilirsiniz. En büyük değeri, en küçük değeri döngüyle bulabilirsiniz. Mesela bir sınıftaki tüm öğrencilerin notlarının ortalamasını alabilirsiniz. Bunlar döngülerle çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kısaca bütün program dillerinde en çok kullanılan döngü yapısı for döngüsü. Tabi while, do while da var. Bu C Sharp'taki döngü yapısı C, C++'dakine çok benziyor. Zaten Java'da da PHP'de de aynı bu yapı var. Döngümüzde ilk başta ilk parametre arkadaşlar şuradaki 3 kısımdan oluşuyor döngümüz. İlk kısım döngünün başlangıç kısmı. I eşittir 1'den başla. Şuradaki ilk başlangıç kısmı. Her kısım noktalı virgüllerle diğerinden ayrılıyor. İkinci kısım arkadaşlar döngünün ne zaman biteceği, hangi şarta göre biteceğini ayarlıyoruz. Üçüncü durumda artış ve azalış. Yani her döngü döndükçe ne kadar artış yapacak, ne kadar azalış yapacak. Şuradaki süslü parantezler ise, yani süslü parantez içerisinde ne yazarsanız bu kısımda döngü işletecek dediğimiz kısım var ya. Burada siz ne kadar hangi bilgileri yazarsanız o kadar o döngü sayısı kadar o bilgiler dönecek.
Mesela şuradaki döngümüz ne yapıyor? İ değer dediğimiz değer birden başlıyor. Arkadaşlar şurada ilk başta birden başlıyor. 10'a kadar gidiyor. 10 dahil değil. İ küçük 10 olduğu sürece dön diyoruz. Kaçar kaçar artacak? Birer birer artacak. O zaman i döngümüz arkadaşlar birden başlayacak. Bir dahaki çevriminde 1 artacak dediğimiz için 2'ye gelecek. Sonra 3 olacak. Sonra 4 olacak. Bu şekilde en son kaça kadar gidecek arkadaşlar? İ küçük 10 dediğimiz için 10'un 1 eksiğine kadar, yani 9'a kadar gidecek. Tabi burada i'yi integer kabul ettik. Yani birden başladık, 10'a kadar gitti dedik. Integer tam sayı kabul ettiğimiz için en son 10'un 1 eksiği 9'a kadar gitti. Şuradaki son parametre artım da olabilir, azalım da olabilir. Biz mesela şu an birden ileri doğru saydık. Daha sonra 10'dan geriye doğru da sayabiliriz. Bu işlemleri de döngülerle yapabiliriz. Mesela şurada da arkadaşlar birden başlayıp 5'e kadar giden 5 de dahil olmak üzere ve birer birer artan bir döngü yapısı görüyorsunuz. Her döngü döndüğünde ekrana ne yapacak? Merhaba yazacak. Şu döngümüz birden başlayıp 5'e kadar gittiği için arkadaşlar 5 kere ekrana ne yapacak? Merhaba yazacak. Ekranda görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Şurada 5 kere merhaba yazdığını görüyorsunuz. Bu döngüyü aşağıdaki kullanımlara da dikkat edin. Aşağıdaki iki döngü de 5 defa döner. Yani şu döngü de 5 defa dönüyor. Niye 5 defa dönüyor? Sıfırdan başlıyor. 4'e kadar gidiyor. 0, 1, 2, 3, 4 değerlerini alıyor. Şuradaki de döngümüz de 1'den başlayıp 5'e kadar gidiyor. 1, 2, 3, 4, 5 değerlerini alıyor. Yani şurada i'nin aldığı değerler şurada 0, 1, 2, 3 ve 4. 5 dahil değil, dikkat ederseniz 5'ten küçük dediği için. Şurada ise 5 dahil, alttakinde ise 5 dahil. Birden başlayacak 1, 2, 3, 4, 5 diye ne yapacak arkadaşlar? Gidecek döngümüz. Evet, döngüler gördüğünüz gibi çok basit bir yapısı var. Çok kullanışlı bir yapısı var. For döngüsünü profesyonel hayatta da insanlar çok kullanıyor. Çünkü hem kısa bir satırla hem döngünün başlangıcını, döngünün nerede duracağını ve ne kadar artacağını belirtmiş oluyorsunuz. Diğer bir örneğe geçelim. Bu örneğimizde de sıfırdan başlayıp 10'a kadar giden ve birer birer artan bir döngümüz var. Ekrana console write'la, konsolda yazmışız bunu. 10'a kadar gitmesini söylüyoruz. Şuradaki süslü parantezler içerisine, yani döngünün şuradaki süslü parantezler içerisine ne yazarsanız o 10 defa ne yapacak? İşletilecek arkadaşlar. Şuradaki örneğimize bakalım. Bu örneğimizde de ikişer ikişer artan, yani sadece ekrana çift sayıları yazan bir örnek yapmak istediğimizi düşünelim. Sıfırdan başlasın diyoruz. 10'a kadar gitsin, 10 dahil değil. Ve her döngü dönüşünde de ikişer ikişer artsın. Artı eşit 2 arkadaşlar, ikişer ikişer artması gerektiğini söylüyor. Yani artı eşit 2'yi şu anda şöyle de yazsanız i eşittir i artı 2 de yazsanız olur arkadaşlar. Bunu kısaltmışız. C, C++ gibi, C# gibi dillerde şunu şöyle kısaltabiliyorsunuz. I artı eşit 2. Bu ikisi aynı anlama geliyor sevgili arkadaşlar. Hangisi Kolayınıza gelirse onu kullanabilirsiniz. İki kullanımı da bilmeniz tavsiye olunur. Şurada ilk döngümüz, bakın şurada ekrana yazanlara bakın. Sıfırdan başladı. Her bir daha döndüğü zaman 2 arttı. Bir daha döndüğü zaman 2 daha arttı. Bir döndüğü zaman 2 daha arttı. En son 8'e kadar gitti. Çünkü i küçük demiştik. İ küçük 10 demiştik. İ küçük eşit 10 deseydik buraya en son 10'u da dahil ederdi. Evet, buradaki örneğimizde de birden başla 20'ye kadar git, ikişer ikişer art demişiz arkadaşlar. Burada tek sayılar yazıyoruz. İlk başlangıcımız 1. Sonraki bir döndüğünde kaç artıyor arkadaşlar? Şurada bakın 2 artıyor. 3 yazıyor. Sonra bir döndüğünde 5, 7, 9 diye gidiyor. En son nerede duruyor? İ küçük 20. Yani 20'den küçük tek sayıyı görene kadar ne yapıyor? Döngümüz devam ediyor arkadaşlar. Bunu mesela siz şuradaki tek bir rakamı değiştirerek döngünün işleyişini değiştirebilirsiniz. Mesela şurada i küçük 20 diyoruz ya. Mesela şurada i küçük 20 diyoruz. İ küçük 20 yerine i küçük 2000 yazsanız bu 2000'e kadar 1, 3, 5, 7 diye gidecek arkadaşlar. Şuradaki artım değerini 2 değil de 3 yapsanız, şuradaki artım değerini 3 yapsanız 1'in üzerine 3 ekleye ekleye gidecek. 1, 3 daha 4, 3 daha 7, 3 daha 10 diye gidecek arkadaşlar. Şimdi buradaki döngümüz de 100'den başlasın, 200'e kadar gitsin ve 6'şar şekilde artsın. Bakın şuradaki döngümüz 100'den başladı. Bir daha döndüğünde 6 ekleniyor, 106. Bir daha döndüğünde bir 6 daha ekleniyor, 112. Nereye kadar gidiyor arkadaşlar? 200'ün 200 i küçük eşit 210'a kadar gidiyor. En son 196'da durmuş. Çünkü 196'ya 6 daha eklerseniz 202 yapar. Dolayısıyla 200'ü geçmesin demişiz. 200'e kadar gitmiş. Evet, şuradaki örneğimizde de 20'den başlasın. İ büyük 0 olduğu sürece dönsün. Birer birer azalsın. Bu örneğimiz diğer örneklerden farklı. Bu örneğimiz geriye doğru sayıyor. Diğer örnekler ileri doğru sayarken bu geriye doğru sayıyor. Bakın döngünün başlangıcına ne demiş? 20'den başla. Şimdi öğrencilerin en çok hata yaptığı nokta şurası. Şu küçüktür 0 mı olacak? Acaba büyüktür 0 mı olacak? Bunu şöyle mantığını kurun sevgili arkadaşlar. İ büyük 0 olduğu sürece döngümüz dönsün diyoruz. Yani buradaki 20'den başlasın, azalsın, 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 eksi eksiyle. İ büyük 0 olana kadar olduğu sürece dönsün. Yani bunu olduğu sürece kavramıyla ne yapabilirsiniz? Pekiştirebilirsiniz. Dolayısıyla 20'den başlayacak. Bir döngü 3'te birer biraz azalt dediğimiz için şurada 19'a düşecek. Bir daha döndüğünde 18'e düşecek. 17'ye düşecek. Bu şekilde gidecek. Evet, burada da arkadaşlar 20'den başlasın. İ büyük 0 olduğu sürece dönsün. İkişer ikişer azalsın demişiz. Dolayısıyla 20'den başlayınca 2 azaldı 18, 2 azaldı 16, 2 azaldı 14. Kaça kadar gidiyor? İ büyük 0 olduğu sürece, büyük eşit 0 olduğu sürece dön demişiz. 0'a kadar gidiyor arkadaşlar.
Evet, burada da 200'den başla 100'e kadar git, 6'şer 6'şer azalt. Aynı mantığı burada da görüyoruz. 200'den başlıyor. 6 azalttı 194, 6 azalttı 188. Bu şekilde ilerliyor sevgili arkadaşlar. Şimdi buradaki örneğimizde de bakın döngü içerisinde iki tane işlem yapıyoruz. Bir tanesi o an döngünün değerini ekrana yazıyoruz ve sayacımızı da bir artırıyoruz. Hocam bu sayaç ne işe yarıyor? Şimdi bazen saymamız gereken durumlar olabilir. Örneğin burada bizim kaç tane sayımız var? Bu döngüde kaç tane sayı ekrana yazılacak? Onu öğrenmemiz gerekiyor. O durumda sayacı kullanabilirsiniz. Bakın buradaki sayaç ilk başta döngüye girmeden önce sayacımızı sıfırlamışız. Sayaç eşittir 0 diyerek sayacımızı sıfırladık. Çünkü bu döngüye girmeden önce sıfırlıyoruz ve döngü içerisinde her adımda şu sayaç değeri ne yapıyor? 1 artıyor arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi 1 artıyor burada. Ve bir artık döngü bittiği zaman artık ekrana sayacı yazdığımız zaman bu döngü içerisinde kaç defa sayacın döndüğünü anlayabilirsiniz. Şimdi birer birer gittiği zaman zaten sayıyor ekran ama şurada dikkat ederseniz 100'den başlamış, 200'e kadar 100'den başlamış, 200'e kadar gitmiş, 200'e dahil 5'e 5'er artmış demişiz. Yani 100'den 200'e kadar 5'in katlarını yaz demişiz yani. 100, 105, 110, 115, 120 diye gitsin demişiz. Kaç tane sayı olduğunu, yani 100 ile 200 arasında 5'e bölünen kaç tane sayı geçtiğini anlamak için sayacı kullandık ve ekrana adetle bakın neyi yazdırdık arkadaşlar? Kaç tane sayı olduğunu yazdık. 21 tane sayı varmış. Evet, burada da mesela her döngü bu örnekte diğerlerinden biraz daha farklı. Birden başla, bakın şurada gittiği sayı kaç? 3, 6, 1 milyona kadar gitsin demişiz. Ve her döngüde 10 ile çarpsın. Bunu aslında ne yapmış oluyorsunuz? Desimal sistemde 10'un kuvvetlerini bulmuş oluyorsunuz. İşte ilk başlangıçta birden başlayacak. 10 ile çarpınca 10, sonra bir daha 10 ile çarpınca 100, bir daha 10 ile çarpınca 1000, her bir daha 10 ile çarpınca 10.000, 100.000 ve 1 milyon diye gidiyoruz. Yani şu 10 üzeri 1'e denk geliyor arkadaşlar. Değil mi? Şöyle şu 10 üzeri 2'ye denk geliyor. Şu 10 üzeri 3'e denk geliyor, değil mi? Bu şekilde en son 10 üzeri 10 üzeri 4, 3, 4, 5, 6'ya kadar gidiyor arkadaşlar. Evet, burada da şöyle bir sorumuz var. 100 ile 200 arasında 6'ya tam bölen sayıları yazarak kaç adet sayı olduğunu belirtiniz demişiz. Şimdi döngümüz, bakın ilk önce şeyi tasarlayacağız. Döngümüz nereden başlayıp nerede bitecek? Döngümüz 100'den başlayacak. 200'e kadar gidecek. 200'e dahil. Ve birer birer artsın istemişiz. Şimdi 6'ya tam bölünen ne demek arkadaşlar? Mod 6'ya göre, mod işlemi de şöyle gösteriyoruz sevgili arkadaşlar. Mesela diyelim ki 8 mod 3 ne demek? 8'in 3'e bölümünden kalan demek. 8 3'e bölünce kaç kalır? 2 kalır.
Mesela 8 mod 6 olsa yine 2, değil mi? 8 mod 5 olsa 3 olur. İşte burada eğer bir sayının mod işlemine göre kalanı sıfırsa ona tam bölünüyordur. Mesela burada onu kontrol etmişiz. Bakın if'i de beraber kullandık. Geçen derste öğrendiğimiz şart yapısında. Eğer gelen i değeri, yani döngümüzdeki şu i değeri mod 6'ya göre değeri sıfırsa ekrana yaz demişiz. Evet, mod 6'ya göre sıfırsa ne demek? Gelen şey i değeri 6'ya tam bölünüyorsa ekrana yaz demişiz. Ve şurada yine sayacımızı da artırmışız her döngü ilerleyişinde. Bu şekilde de bu aralıkta kaç sayı olduğunu, 6'ya bölünen kaç sayı olduğunu da bulmuş oluyoruz. Şimdi bakın bir taşla iki kuş vurduk. Hem kaçtan başlattık? 100'den başlattık. 200'e kadar gittik. En son 198 olmuş. Ve 6'ya bölünen 102, bakın 6'ya bölünür. 6'ya bölünen bir sayıdır. 102'yi 6'ya bölerseniz ne yapar? 1, 42 olur. 42'yi 6'ya bölerseniz kaç? 7 kere 6, 42, 17 çıkar. Mesela 198'i 6'ya bölerseniz kaç çıkar? 6 kere 3, 18. 18 kere 33 olur. Değil mi? Bu sayıların hepsini dikkat ederseniz 6'ya bölünenlerini döngüyle bulmuş olduk. Evet, bu dersimiz bu kadar olsun. Diğer derste görüşmek üzere.